Nesrin. Nesrin.
Ay! Sen de kimsin? Ah! Ah sakallı dede.
Saçmalama, kadınım ben.
Ama sakallarım var.
Kadınların tek tük sakalları çıkar, bunu bilmiyor musun?
Tek tük mü? Ama sen bayağı sakallısın. Hani tıraş olsan olur yani.
Konumuz bu mu şu anda?
Ne?
Ben seni tanıdığın yaşlı kadınlardan beş kat daha yaşlıyım. Beni rencide ettiğinin farkında mısın?
Ayşe çok özür dilerim. Hoş geldin. Peki neden buradasın?
Sana bir iyilik yapmak için geldim.
Gerçekten mi? Ne? Nedir söyle lütfen söyle.
Yarın şehre git. Oradan çarşıya. Oradan Kuyumcular Caddesi'ni geç. Orada milli piyango bileti satan insanları göreceksin. Oradan en esnek olan erkek bayiden bir milli piyango bileti al. Sonra yılın son gecesini bekle. Tamam mı kızım?
Tamam dedi.
Dede senin babandır. Bana bir daha nene dersen seni kurbağaya çeviririm.
Tamam kızma teyze diyecektim.
Teyze de olmaz. Ben senin mahalle komşun değilim. Bana nene diyeceksin.
Tamam nene, teşekkürler, sağ ol. Allah'ım! Kimsenin hesaba almadığı, alay ettiği, sürekli horladığı ben, sakallı bir dede tarafından onur ediliyorum.
Dede senin babandır.
<laughs> Ay! Sen gitmemiş miydin? Ben rüya bitti zannetmiştim.
Bittiyse arkamdan dedikodu mu yapacaksın zevzek? Yaptılar.
Ay amma da sinirlisin ha, tamam.
Aynen öyle mi dedi abla? Kız aynen öyle mi dedi?
He kız Alev, gerçek gibiydi ha.
Bu rüyayı kuzen ne dedi?
Ay ne desin, kıçın açıkta kalmış dedi.
Ay ne kadar senin de bu iyi yemese de denemekten zarar gelmez. Kalk git, dediğini yap. Belki de bu bir işarettir.
Anne, benim param mı var çarşıya gidecek? Barış'tan istesem bir ton azar işitirim. Hem şehir nerededir, çarşı nerededir, Kuyumcular Caddesi nerededir, nereden bileyim ben?
Al kızım.
İkramiye çıkarsa kardeşine, sana, bana. Tamam mı?
Tamam anne.
Abla beraber gidelim. Ben de bilmiyorum oraları ama sonra sonra öğreniriz.
Tamam.
Yarın git de iş. Şehre otobüsle iki saat. Hadi kalkın fırlayın çabuk otogar çabucak gidin gelin. Akşam olmadan da dönün, tamam mı?
Tamam anne. Zaten Barış akşama kadar kahvede. Benim yokluğumu hiç fark etmez. Allah'tan benim varlığımın farkında değil de bir de onun onayını almam gerekecekti. Hadi fırla Alev gidelim.
Ay çok da soğukmuş abla. Dondum dondum.
Kız Alev, yılbaşı milli piyango bileti bana çıkarsa hayatımız değişecek vallahi.
En çok da senin değişecek abla. Bizim çok şükür kocamla paraya ihtiyacımız yok. Ama senin için çok iyi olacak.
Ay artık Barış bana saygı duyar. Hatta annemle babam bana aptal, salak, geri zekalı demekten vazgeçer.
Ya onlara ne bakıyorsun sen? Huysuzlar işte, idare et.
Ee, sadece bana huysuzlar. Sana ve çocuklarına gelince sevgi kutucuklar. Bana ve benim çocuklarıma gelince acımasız.
Evin en küçüğüyüm ya. İdare et, olacak o kadar. Kıskanma.
Aa, bakıyorum da hiç rahatsız olmuyorsun benim itilip kakılmamdan. Şımarıksın kızım, şımarıksın.
Gel hadi. Kardeş bakar mısınız? Buyurun. Kuyumcular Caddesi burası mı?
Buradan böyle gidin, sola dönün. Orada Kuyumcular Caddesi vardır.
Ha, gidelim. Alev, kuyumcular sıra sıra da çarşıda ama ben hiç milli piyango satıcısı göremiyorum.
Senin ihtiyar gerçekten iyi tarif etmiş. Sıradan bir rüya olmadığı belli. Ay abla, yılbaşı gecesi zengin olacakmış.
Ama kuyumcular çarşısı var, hani milli piyangocular nerede?
Dur dur ben bilirim sorarım. Dur. Kardeş, kardeş bir bakar mısınız? Burada milli piyango satıcılarının toplu olduğu hangi cadde varmış?
Bankacılar Caddesi'nde.
Evet, bize tarif eder misiniz?
Ters döneceksiniz. iki yüz metre ileride karşınıza çıkacak.
Bu taraf mı, o taraf mı?
Ters yönde.
Ha, bu tarafa mı? Biz şuradan geliyorduk, bu taraf.
Evet, o tarafa gideceğiz.
Kız bana bak. Kadın ayıp olmasın. Zaten ota boka sinirlenip duruyor. İlla da Kuyumcular Caddesi diye tutturdu.
Abla ne yapalım? Neredelerse oraya gideceğiz. Hadi yürü. Bulalım Bankalar Caddesi'ni.
Milli Piyango!
Milli Piyango.
Yılbaşı çekilişi büyük ikramiye.
Kız, milli piyangocular burada
Milli Piyango!
Millet gelecekler buyurun.
Ne demişti?
Benden aldım buyurun ablalar.
En esmer erkek satıcı mı? Kız bunların hepsi esmer ya.
Buyurun buyurun.
Ha, şu olabilir mi? Bu saçı uzun esmer. Erkek ama saçı uzun. Bu olabilir değil mi?
Yani belirgin esmer olmasa da idare eder. Sen ondan al. Ben de şu sarışın kadından bir tane alayım.
Tamam.
Ablam benden almadın, kaybettin ona göre. Haberin olsun.
Hadi. Şansımız bol olsun.
Çekiliyor, çekiliyor. Milli piyango.
Bana bak.
Bu gece.
Zatürre olmadan doğru otogara, oradan da eve. Hadi yürü.
Dondum dondum.
Çocuklar, bu gece yılbaşı hatırına geceyi birlikte geçirelim istedim ama herkes sessiz olacak. Bak gürültü istemiyorum, kafam kaldırmıyor beni. Tamam mı kızım?
Tamam babiş.
Nesrin'cim salatayı getirir misin yavrum?
Tamam anne.
Aşkım, yardıma ihtiyacın var mı? Yardıma geleyim mi?
Canım kızım, senin en çok sevdiğin köftelerden yaptım bu akşam kendi ellerimle sana.
Barış, sen bana aşkım mı dedin?
Yok, babana dedim. Ay Nesrin, amma salaksın be.
Anne, sen de bana Nesrin demedin değil mi?
Ya ne diyecektim salak kızı? Sen Nesrin değil misin?
Aman Allah'ım çok şaşırıyorum. Baba!
Efendim canım.
Ya sen benimle hiç ilgilenmezsin, ne sevdiğimi bilmezsin ki. Ben köfte sevdiğimi nereden biliyorsun?
Aşk olsun güzel kızım, sen benim çocuğum değil misin? Bileceğim tabii ki.
Ay çok heyecanlıyım ya. Alışık değilim ya. Ne olur anlayın.
Ya uğraşmayın ablamla.
O kadar heyecanlandım ki.
Uğraşmayın ablamla. Bu gece özel bir gece onun için.
Ha, başka zamanlar uğraşsınlar yani değil mi? Kızım, sen de koruyor musun, dövüyor musun anlamadım ha.
Bağımsızıma laf yok. O bu gecenin prensesi.
Aa, benim karım her zaman prenses. Üstelik benim gönlümün prensesi.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Bana mı?
Hadi.
Ay iyice adımlaştınız. Yeni çekiliş başlıyor. Hadi sofraya.
Ya alışık değilim. Anlayın. Hepiniz bana kötü laflar söylüyorsunuz. Çok şaşkınım.
Hadi tamam tamam, kesin sesinizi. Sakin olun. Damat aç bakalım televizyon sesini. Bakalım hadi alın gelin biletleri. Şimdi çekiliş başlıyor. Çabuk çabuk çabuk.
Ay senin rüyana da, sakallı dedene de. Bak bir bok çıkmadı.
Bir de en esmer milli piyango keçisini alacakmışız.
Lan senin ipin ne? Kurye nerede kabar? Bir amorti bile çıkmadı. Şu halimize bak. Sana köfte möfte yok bu akşam. Defol karşımdan.
Aşkım, Alev'i de sürükledim peşinden, karda kışta, saçma sapan bir rüya uğruna.
Evet. Evet ya, sorma vallahi.
Bal o gece senin üstün açık kalmış olabilir mi? Dede mede diyordun hani.
Ya ben de zaten öyle söylemiştim. Ama rüyamış ya. Zaten aksakallı da kadının biriymiş. Komedi skece döndü.
Kalk kız, topla sofrayı, çayı da koy.
Benim de kahvemi yap gel. Sana köfte yok bu akşam. Hepsini ben yiyeceğim.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle güzel kızım.
Ama sakin olun.
Ha.
Sakin.
Ne?
Büyük ikramiye bana çıktı.
Resmi. Resmi. Resmi.
Al! Ne var be?
Ne biçim karşılıyorsun?
Ulan.
Ben geldim.
Ulan sakalını sıçtımın dede nenesi. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Lan madem bu iyiliği kardeşime yapacaktın, niye benim rüyama girdin lan? Doğrudan eve gitseydin ya.
Kız kusura bakma, seni de Alev'i karıştırmışım. Bu aralar isimleri, adresleri hep karıştırıyorum. Yaşlılık işte.
Lan Allah'ın buna birbirimize benzemiyoruz bile. Nasıl karıştırırsın lan? Pis cadı. Gebertirim lan seni.
Sana bazı numaralar vermeye geldim.
Ya.
O numaraları not al. Bu hafta sonunu bekle.
Yok ya. Senin uşağın yok burada. Git. Başkasına kıyak çekiyorsun. Git kime kıyak çekeceksen onun rüyasına gir. Al o numaraları da bir tarafına sok. Yürü git.
Üstüme yürüyüp durma. Senin için geldim. Ağzını da bozma.
Bozarsam ne olur lan ha? Bozarsam ne olur? Lan bir sen kalmıştın benimle alay edip geç, dalga geçme.
Seni var ya.
Lan indir o bastonu, o bastonu alır senin bir tarafına.
Seni var ya.
Asıl ben seni var ya. O git evden.
Terbiyesiz. Rüyasında aksakallı nene görmüş, kıymetini bilmiyor. Salaksın işte. Kabul et.
Sen de bunaksın.
Ay dur dur. Alt kattaki yaşlı adamın rüyasına gelecektim.
Ne oldu?
Bu gece de yanlış geldim, kusura bakma.
Lan Allah'ım buna! Benim erkeğe benzer bir tarafım var mı? He? Lan! Gelip niye beni ümitlendiriyorsun? Lan nene dediğin nur saçar, iyilik yapar. Sen hem yaşlı kadınsın, hem sakallısın, hem alay ediyorsun, hem de mahalle karıları gibi kavga ediyorsun. Defol git evimden.
Bir daha da bok gelirim senin rüyana.
Gelme lan! Ciddiyetsiz manyak! Defol git!
Nesrin hiçbir zaman bu aksakallı ninenin niye kendisini kandırdığını öğrenemedi. Bir daha da rüyasında görmedi. Hayatına yine parasız, pulsuz, sevgisiz ve mutsuz devam etti. Alev'e gelince kocası ve çocuklarıyla birlikte İtalya'ya yerleşip orada bir şato aldı. Geride bıraktığı herkesi ve tüm ailesini tamamen unutarak hayatının geri kalanını bolluk, bereket içinde sevgi ve mutlulukla geçirdi.